Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size borsadan bahsedeceğim. Borsamız yarın başlıyor biliyorsunuz. Borsa ile ilgili de bir sürü kararlar alındı arkadaşlar. Bu kararlardan bir tanesi de şirketlerin hisselerini geri alırken ödedikleri yüzde on beş oranındaki stopaj vergisi sıfırlandı arkadaşlar. Yani şirketler hisselerini geri alırken stopaj vergisi ödemeyecekler arkadaşlar. Bu da şirketleri hareketlendirdi. Şirketler hisse geri alımlarına başladı arkadaşlar ve birçok şirket hissesini geri alacağıyla ilgili bildirim yayınladı arkadaşlar. Bu şirketlerden birkaç tanesini ben size göstereceğim. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hisselerini geri almaları ve özellikle hisselerini satmalarını çok iyi bir şekilde takip etmenizi ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki hissesini geri alan şirketler, hissesini toplayan şirketlerin hisselerinin fiyatları yükselir mi? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Yükselebilir, düşebilir. Yani bunun yüzde yüz garantisi yok arkadaşlar. Bir şirket hissesini geri alıyorsa o hisse yükselecektir diye bir şey yok. Ama neden geri aldığını araştırmak lazım. Çoğu zaman güzel yönde geri alımlar yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani yatırımcıya güven vermek amaçlı yapıyorlar. Ee, benim hissem bu fiyatta olmamalı, daha yüksek olmalı deyip yapabiliyorlar. Burada da önemli olan şey kapa gireceksiniz ve bildirimlerden hissesini neden geri alıyor, amacı nedir? Bunu araştıracaksınız arkadaşlar. Peki hissesini geri almaya başlayacak olan şirketler hangileri? Ona bakalım. Destekli olsun diye arkadaşlar direkt hissenin ismini yazmıyorum. Kap üzerinden gösteriyorum. Bunlardan birincisi arkadaşlar Eregl Demir Çelik. Gördüğünüz gibi bugün açıkladı hissesini geri alacağını. Kap üzerinde de bildirime düştü arkadaşlar bu. İkinci şirket ise Işık Plastik Sanayi arkadaşlar. Bu da bugün pay geri alınmasına ilişkin bildirim yayınladı arkadaşlar. Üçüncü hissemiz Şekerbank arkadaşlar. Bu da paylarını geri alımla ilgili bildirim yayınladı arkadaşlar. Diğer şirketimiz Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu da paylarının geri alınmasına ilişkin bildirim yayınladı arkadaşlar. Diğer hissemiz Türk Hava Yolları. Bu da hisse geri alım programı başlatacak. Diğer şirket arkadaşlar İş Yatırım Menkul Değerler yani İsmen. Bu da payların geri alımı ile ilgili bildirim yayınladı arkadaşlar. Diğer şirket ise Hedef arkadaşlar, yani Hedef Holding. Bu da payların geri alınmasına ilişkin bildirim yayınladı arkadaşlar. Sadece bunlardan ibaret değil, daha birçok var arkadaşlar. Bu bizim borsamız için oldukça güzel bir adım oldu. Borsamızı olumlu yönde hareketlendireceğini düşünüyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi hissesini geri alıyor diye direkt atlamayın, direkt o hisseyi almayın. Araştırın arkadaşlar, neden hissesini geri aldığını bilin arkadaşlar, ona göre hareket edin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.